Aracımız yağ veriyor dedik. Vectra dizel aracımızın. Dün dün kondu buna altı litre.
Yağ yok.
Kaç litre koydun kardeşim?
Kaç? beş.
beş litre motul yağ koymuş. Dün konmuş, bugün kupkuru. Evet, nereye gitmiş bu yağ? Evet, bakıyoruz şimdi. Bakalım yağ nereye gitmiş? Evet, bakın arkadaşlar. Yağ burada. Bak, yağ işte buraya dökülmüş. Arabanın arka tamponu komple yağ. Bir günde beş litrelik yağ bitmiş. Turbonun egzozunun içi de yağ olmuş. Demek ki aşırı derecede turbo boşaltmış. Opel Vectra bunun şimdi interkol borusunu söktük. Burada yağ var. Yağ. Turbodan dolayı yağlama yapmış. Bir gaz verir misin şuradan bakalım elimize yağ. Ver. Evet. Bu turbonun yağladığını gösteriyor. Interkolada olan yağ elimize bulaştı. Buradaki turbo sökülüp tamir edilecek. Opel Vectra'mızın turbosunu değiştirdik. Eski turbonun hali bu arkadaşlar. Bayağı bir boşaltmış o eski turbo. Bakın böyle yalpaya bakın. İçi bayağı boşalmış. Yeni turbomuzu taktık. Evet, yağ yakmayı da kesti. Bir gün önce bu araca eski turbo ile beş litre yağ koymuşlar. Ertesi gün beş litrelik yağ egzoza karışıp, bu turbonun içerisinde egzoza karışıp yanmış ve gitmiş. Yenisini taktık. Hayırlı uğurlu olsun. Bunun turbosunu şimdi değiştirdik. Motorda üfürme var mı diye karter havalandırmayı bir bidona verdik. Sıkışmasın diye bidonun da üstünü deldik. Motor havalandırmasının buharı buradan geliyor. Motorda üfürme var mı diye onu test ediyoruz. Motorda üfürme olup olmadığını bu şekilde yağ çubuğunun oradan yağ gelip buharı gelip gelmediğine bakarak da tespit edebiliriz. Hiç yağ kalmamıştı. Bir günde beş litre yağ bitirmişti bu araba. Artık yağ vermiyor. Motor üfürmesi de normal. Fazla yok. Çok e, iyi de değil, kötü de değil. Ama artık beş litre yağ tüketmeyecek çünkü o turbo tamir edildi. Bu aracın sabahleyin geldiğinde egzozunda müthiş bir derecede yağ vardı. Ama bu yağ Egzozun içerisinde halen var. Bunun da yaklaşık yüz kilometre falan kullanılması gerekiyor. Çünkü egzozun içerisi o beş litre yağla dolmuştu sabahtan. Tabii yeni taktık. Bir yüz kilometre yol yapıp durumunu gözleyeceğiz. Ve yeni turboyla yağ eksiltmediğine bakacağız. Test edip ondan sonra müşterimize teslim edeceğiz. Şu anda egzozdan aşırı derecede yağ atması kesildi. Bu Vectra'lar biraz nazlı, fazla da üretilmedi. Ama neticede parçası var. Yedek parçası da var, turbosu da var. Tamir edebiliyoruz.